Ana yanlı dediğimiz toplumlarda biz ne görüyoruz? Kadının erdemleriyle varlık gösterdiğini görüyoruz. Ne gibi erdemler bunlar? Şefkat, aşk, güzellik tabii ki. İşte Afrodit örneklerimiz var ya mitolojilerde duyduğumuz. Bilgelik, kadınla çok örtüşen özelliklerden bir tanesi. Bütünsellik, yani geriye çıkıp resmi görebilme. Bugün bakıyorsunuz böyle geçmiş çağlara, geçmiş çağlardaki kadınların hem yapıcı hem yıkıcı olabildiğini görüyorsunuz ama şefkatle, ama şefkatle.
Tabii.
Şefkatle, kalpten şefkatle orduları yönetebiliyorlar. Minos medeniyetine bakıyorsunuz Knossos Sarayı'nda, Girit'te. E, en son Hint Avrupa göçlerinden etkilenmiş olan toplumlar kadının resmen özellikle meme alanı şefkat alanıdır. Tıpkı bir bebeği besleyebildiği gibi şefkati de oradan verir aslında. O enerjiyle ama bir o kadar da yine liderliğiyle gerçekten orduları yönetebildiğini görüyorsunuz. Yani kadın aslında bu kadar çok erdemsel bir varlık.